Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. İşte karakter, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor. Yani. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Eskişehirspor Marşı'na tepki vereceğim. Şimdi başlayalım. S S haydi. Kırmızı Şimşekler bin dokuz yüz altmış beş. Şampiyon Eskişehir. Hmm. La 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 la.
Siyah kırmızı renklerimiz, ölümüne S S'liyiz. Siyah kırmızı renklerimiz, ölümüne S S'liyiz.
Nene. Mor çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. İşte karakter, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor. Karakter, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor. Ya, dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Turkcell Süper Lig. Lay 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 lay.
Siyah kırmızı renklerimiz, ölümüne S S'liyiz. Siyah
Kırmızı renklerimiz Türkiye takımı. S S S K çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. İşte karakter, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor ölümüne S S'liyiz. Kırmızı Şimşekler, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor.
Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Yağmur çamur, yağmur ter. İşte şampiyon. İşte karakter, işte şampiyon. Eskişehir dinliyor. Bir S S marşı. Uf, arkadaşlar marş, marşın sonuna geldik. Gerçekten Eskişehir marşı çok efsane bir marş. S S. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz hangi şarkı yapalım gelecek videolarda. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. S S.